Selamlar çok sevgili YouTube. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Dereceliye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala İstanbul sunucusundayız. O kadar tartıştık ettik. Bir önceki videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneriyorum. Eğer sakin kalabileceksiniz. <laughs> O kadar tartıştık ettik ama İstanbul sunucusundan vazgeçmedik. Altın üç kırk dört puanım şu anda. Yani bugün çektiğimiz derecelilerde platı görmek bir tık olmaz gibi ama bilemiyorum artık. Belki bir mucize yaşanır, kırk beş puan alırım falan. <laughs>
İşte Ece bu haritada gitmişti.
Abi deme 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 deme. Yine başımıza gelmesin öyle şey.
Aynı, aynı şeyler var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O maç daha paylaşılmadı bu arada. Ece izlemedi ama biz o maç çok iyi direndik yani.
Evet, izlemedim.
Kazanmak üzereydik. Uzatmaya kalacak gibiydi, kalmadı.
Tur kaldı.
Kaldık mı?
Karşı taraf Odin çekmişti.
Ha biz kaybettik. Aynen onu geçemedik, doğru.
Gekko ghost atar mısın?
Bana alabilecek var mı acaba?
Bende ghost olduğu hakkında nereden bilgiye sahip bu çocuk?
Sağ ol.
Ner- nereden çözdü yani bende ghost kaplaması olabileceğini ben çok merak ettim şu anda. Çocuklar var ya, oyunu çok farklı açıdan okuyorlar yani.
Bir cumartesi günü internet kafede.
O Reyna bizi taşısın, seni utandırsın da sen gör gününü.
Dolduruyorum.
İnşallah utandırır.
Ben o kili çalmış olabilir miyim?
Dolduruyorum.
Teşekkür ederim Yasemin'cim.
B'de birden fazla.
Yo.
Rica ederim.
Flash'ım var ya.
Spike yerleştirildi.
Sıra sende. Birini bulduk.
Jet indirildi.
Hıyar herif.
Çok iyi.
Dolduruyorum.
Evet.
Allah.
Kankuş imha ediyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Yarısını aldı. elli iki vurmuşum S C'de ya. Var ya, alırdık burayı ya.
Pingi de çok oynak.
Aa evet, hiç sabit değil ya. Ya bak, biz hiçbir şey yapmıyoruz ama her el bize challenge namına bir kişi geliyor, farkında mısınız?
Bayağı oynak.
Ben senin şifanı çözdüm Reyna, sen rahatta kal. Ha, videoyu da veririm bak. Mid var, B var, B long var. Ortada kuyu var, yandan geç.
Yarıyı almaya gidiyorum ben. İçeri girdi site'da.
Dolduruyorum.
Ve işin bitti.
Şey bloklamayın
Allah'ım çıkamıyorum.
Bir düşman kaldı.
oğlum.
Yerdesin.
Salak, sen beni blokluyorsun. Geri çıkmaya çalışıyorum.
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı.
Arkamda.
Evet, ben de öyle oldum.
Gitmeye çalışıyorum.
Bizi blokladı kendi.
Gidemiyorum.
Şelaleti durdurdum.
Korkunçtu. Bir de o, o bize kızıyor bloklamayın diye. Oğlum adam var önümüzde.
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü. Sesleri salıyor.
Ne görecekler?
Göster gücünü Pofu.
Öldün çık.
Şaşkın uçuyor.
Ya sen niye çalıyorsun?
Neye bağırıyor oğlum bu?
Ne diyor bu?
Niye çalıyorsun?
İşte buradasın.
Ha, sıkıntılı mısın sen?
Aa, kilini çalmışlar. Kilini çalmışlar.
Ben çaldım yanlışlıkla da.
Abla kusura bakma mal o ya. Ben etmedim abi şuraya.
Ha, okey okey.
İnternet kafe sahibi ne diyor oğlum? <laughs> Sana demiyor.
Bana diyor.
Hayır dedi ki ben küfretmedim abi, o etti dedi.
Bir düşman kaldı.
Kankuş imhaya git. Şaşkın hazır. Kankuşu vurdular.
Hmm. Ne olduğunu anlamadım ya.
Hiçbir şey olmaz.
Neon küfür etmedim ben. Neon çocuk değil miydi?
Evet, kim kime küfür etti? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım.
Bilgisayardan çocuğu döverek kaldırıp başka birini mi oturttular?
Sonra abla bana bir şeyler dedi, anlamadım yani.
Smoke geldi A'ya.
Bunu en iyi anlayan Yasemin olacak editlerken abi biz şu an anlayamıyoruz olayları.
Dostlarımı yok edemezsin.
Tamam. Helalsin.
Aa!
Spike ortada düştü.
Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Geliyorum.
on canım kaldı.
Şş, geçti.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Helal.
Helal.
Ses duymadım ama.
Ne ara geçmiş oraya?
Abi vallahi ben de smoke var diye hiç bakmıyordum oraya.
Duruyor.
Sis atıyorum.
İşe yarayacağını mı sandın?
Vuramadım. Ne dedin Buse ya? Duymadım ben seni.
Şifacıya ihtiyacınız bile yok gibi duruyor.
Helal falan dedim ya, info vermedim.
Ha. Hani bir şey dedin duymadım sanıyorum.
Yemek yiyordum, oynayamıyorum.
<laughs> İnternet kafede yemek söylemiş önüne. Oh reis zengin ha.
Spike yerleştirildi.
Biri hala B'nin oradaydı.
Kankuş imha edecek.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Helal.
Öyle.
Sage nasıl öldü?
Ben vurdum. Çocuk dedi ki ilahi bir yardım mı geldi yoksa bana gökten?
Böyle ben kalırdım ama mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Bir de Sage vardı, ne oldu?
Aradı onu bir en son Cypher'dan sonra.
Close at alayım, para var bende.
Teşekkürler.
Tatlı bir çocuk bu arada ya.
Güzel.
Ben bunu sevdim yani.
Baştaki küfür olayını hâlâ anlayamadım.
Bence yanında arkadaşı vardı, tamam mı? Arkadaşı küfretti.
He.
Kilimi niye çalıyorsun falan diye. Bu da senden o yüzden özür diledi. Dedi ki abla dedi. Pardon dedi, ben etmedim küfreden dedi.
Ben değilim o.
Ben, ben etmedim küfrü dedi. Ultim var.
Çekilin yolumdan.
Göster gücünü ufaklık. Zorba vuruldu.
Çok uzaktalar ya hala. Ben dedim ama.
Sage beni kaldırabilecek mi?
Clove vurdu hepsini.
Spike B'de düştü.
O ne be?
Şaşkın hazır.
Görevin daha bitmedi.
Şaşkın hedef buldu.
Hiç hoşuma gitmedi.
Dönüyorlar mı?
Koş. Reklam yapın.
Biraz vurdum ona.
İkisi dönüyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Birini aldım da diğeri burada.
Helal.
Helal.
Site yerine side yazdım yanlışlıkla ya. Bir
O pin var mı Gekko?
İşte döndüğümüz gibi yapacağım.
Valorant oyuncusu olarak
Varsa atarım.
Bana
üzüldüm.
Hak ettim bence.
alabilecek var mı acaba?
Hadi bakalım.
Uç bakalım. Şurada biri var.
Öldü. A'da düşman var.
Göster gücünü Pofu. Kankuş imha ediyor.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal.
Yep, çok iyiydi.
Ben A geçiyorum deyip B'ye gitti canım benim ya. Çok tatlı. Abi valla veletlerden o kadar bunu almışız ki böyle tatlı çocuklar gelince.
Gekko bu vuruş benden sana gelsin, izle.
Titreyin. Kaçın.
Dayanamadı artık.
Gekko bahtına sokayım Gekko.
A var.
Geldi, giriyor giriyor. Kapıdan giriyor.
Gekko intikamımı almayacak mısın?
Aha, bana bana heal, bana heal.
Sesini mi kapattın sen gülerken?
Senin.
Abi ben gül, sessiz gülmeye geçtim artık.
Gekko intikamımı alacak ben hissediyorum.
Ee, Cypher bayağı az canlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tarlası.
Orada Jet.
Of Gekko sen adamsın ya. Sen sen smokladım.
Solunu adam.
İşte çok iyisin.
Nerede ki Cypher?
Kankuş imhaya gidiyor. Sıra sende. Kankuşu vurdular.
Şu anda muhtemelen.
Ah be, seksen vurmuştum Cypher'a.
Olsun Gekko, sen champion vurdun.
Abi ben gülmekten kaybettim bu saydı gerçekten. Yani çok absürt bir olaydı.
Gecko Vandal'da skin var mı?
Bana alabilecek var mı acaba?
Çocuk dedi ki sana senin için dedi bu vuruşum dedi.
Teşekkür ederim.
Seveyim dedi bir şeyler dedi.
Sonra dedi ki senin bahtına sokayım dedi.
Ne o?
Ben orada öldüm abi ya. Ben orada öldüm yani.
Gecko bir Vandal atsana canım benim.
Canım mı?
Abi ben herkesin neden aşık oldum ben anlamadım.
alabilecek var mı acaba?
Gekko ne diyor bu?
Acaba ses bassan tanırlar mı seni?
Yani bence Reyna kesin
Muhtemelen tanır ya. Küçük olan kesin
O da bende artık
tanır da.
tanır.
ipnelik var ya.
Evet.
Bir daha görmeyeyim. Tamam mı ne?
Bir daha görmüyorum.
Niye la?
Ben bilmem, bir daha görmeyeyim. Öyle canım numaram hayır.
Savunuyor.
La siktir.
Oğlum hiçbir şey yapmadım. Çocuk beni sahiplendi lan.
Bir daha görmeyeyim.
Dikkat et, açılmışlardır.
Ta.
Helal kız.
İyi kötü oynadım aslında ama.
La oğlum nasıl giriyorsunuz siz? Burada la adam.
İşte burada.
Arkanızda arkanızda.
Düz yeri gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı.
Neresi? Çok spesifik olmadı.
İndirdim. Zorba hazır. Kankuş bir tanesin be.
Burada burada.
Neredeymiş diyorsun? Helal.
Benim klasikle tarayış.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Gittim mi sandınız?
Aa koşuyorlar. Çok kalabalık. Ne olur gelin.
Göster gücünü ufaklık. Zorbayı durdurdular. Uç bakalım.
Spike ortada düştü.
Spike bende bu arada.
Çok kötü şeyler oluyor.
Göster.
Çok kötü şeyler oldu. Helal.
Rakip öldürüldü.
Ultim hazır.
Aldı.
Dostum.
Geri bas.
Spike B'de düştü.
Ya
Hadi bakalım.
İlili çaldı ya. Kaldır birini, kaldır.
Gerçekten. Burada kim var? O geçmişti, ben onu gördüm. Aynen.
Fight'ta.
Alır ya ne o.
Helal.
Helal. Helal.
Ellerinden gelen buydu değil mi? Birini hızlı hızlı.
Spike'ı kur kankuş.
Oh.
Öldü.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik.
Dolduruyorum.
Gel buraya.
Canım yok.
B'de düşman görüldü.
Ay, yukarıda heaven heaven.
Şaşkın uçuyor. Birini bul.
Bir düşman kaldı.
Aferin şaşkın.
Helal.
Şansın
Ay heyecandan bütün silahları attım
Geçti geçti.
Hadi hadi hadi.
falan, bir şeyler oldu burada.
Korkma. Şu yenilebilir kalkanı alalım yenile yenilene.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen bir ye bakalım tadı güzel mi, biz de yiyelim.
Afiyet olsun paşam.
<laughs> Güzel.
Hayallerini asla bırakma.
Koşma koşma.
Bir düşman kaldı.
Sendeyiz kankuş.
Çık.
Helal.
Buna mecbur.
Oğlum sen de otistik bir adamsın ya.
Hadi hadi hadi.
Ne diyor lan?
Hı, anlamadım.
Kendi kendine konuştu sanki, anlamadım.
Son sayı.
Reyna'ya mı dedi anlamadım.
Aldıkları nefesi hak etmiyorlar. Gözlerini kapatalım.
Kankuş Spike.
Anlamadım.
Oh fuck. Sonra böyle bir el yaşadım.
Gençleştim resmen.
Enseci.
Kafalara dikkat. Az daha gidiyor.
<laughs>
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
yetmiş sekiz.
Bir düşman kaldı.
yetmiş sekiz.
Biri düştü.
Tek tabanca.
Helal.
Helal.
Saldıranlar kazandı.
Eko'ya kazandık.
Ultim hazır.
Ay.
Bitmesi iyi oldu.
Ulti bastım ya ben.
Onlar adına.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Uzun zamandır ilk defa kazandığım bir maç beni tatmin etti ya. Şükürler olsun ya. Çok kötü maçlar geçiyordu. Bu maçtan eğlendim yani.
Oha iki ele iki elo atlattı lan hesaba.
Ben hala gold'um.
Gümüş ikiden altın bire attı. <chuckles>
Anasını satayım. Kız sekiz tane hesabı plat yaptı. Ya bana yirmi yirmi veriyor ya her el.
Dur dur.
Kaç, kaç arar oldum?
Kaç şey yaptın şu an?
altmış dört ararım ya.
Güzel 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 güzel.
Evet, bir D C videosunda sonuna geldik YouTube. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.